Günaydınlar. Şu an Paşa kankasının peşinden, Prenses koydum adını. Prensesin peşinden bizi sürüklüyor. Böyle yavaş yavaş hızlı bir şekilde. Kahvaltı almaya çıktık. Bakalım Paşa Bey bizi nereye götürüyorlar. Evet. 2 dakika şurada salalım. Paşa burada oynasın. Dur bakayım oğlum. Dur bakalım hadi. Aferin. Hadi kızım oyna. Gel. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Sokakta süs köpeği çok var. Paşa da erkek, süs köpekleri falan ısırıyor. Onun için koşmak zorundayım. Oradan Allah göstermesin. Süs köpeği falan geçse başım belaya girer. Ve yazık, can can yakar yani. Ayıramam. Aferin. Oynayın bakalım. Keyfin yerinde mi Paşa? Bak. Şimdi eve çıkmamız lazımdı. Çay demlenmiştir oğlum. <laughs> Kahvaltıya çayı demledik. Biz dışarıdayız. Paşa ile geziyoruz. Hadi gidelim oğlum. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Koş. Koş gidelim oğlum. Bu arada millet ne yapacağını şaşırdı. Hani evde mi kalalım yoksa dışarıya mı çıkalım? Saat 8'den sonra, bildiğim kadarıyla ondan sonra gene insanlar dışarı çıkacaklar. Bir panik halinde herkes ama çoğu insan zaten bu saatlerde uyuyor. Pazar günleri dinleniyorlar. Ama aşağıya indim kahvaltı almaya Bağcılar Meydan'a. İnsanlar kalabalık. Hadi.
Bayağıdır paşayı salıp gezdirmiyordum. Şu an insanlar uyuyordur diye salıp, öteki türlü bu şekilde cesaret ister bunu gezdirmek. Yani köpek gördüğü zaman koşma ihtimali de yüksek. Ellerim de dolu. Telefon falan var, bir elimde kahvaltı kaldım, kahvaltı var. Sıkıntı yani. Değil mi oğlum? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Gel. Gel yanımda yürü. Reis kolay gelsin. Eyvallah. Hayırlı işler. Paşa'nın güzel tarafı böyle kaçma huyu yok. Ama sadece köpek falan gördüm mü tutamıyor kendini, hemen koşarak gidiyor. O kadar eğitemedim. Ama gene de bayağı bir konuda biliyor mesela bak. İşte içeriye girmez peşimden. Zincirsiz geziyoruz yani. Değil mi oğlum? Hadi çık yukarıya. Koş. Koş, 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 koş. Koş. Aferin benim oğluma. Koş bakalım yukarıya. Koş bakalım yukarıya. Öp bakayım. Çık bakalım. Çık bakalım, çık bakalım. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Aferin, aferin, hadi çık bakalım. Aferin benim oğluma. Aferin. Paşa hızlı bir şekilde gidiyor şimdi. Ona da yemek yapacağım daha. İşlerim çok. Herkese hayırlı hafta sonları. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımız daha yeni güçleniyor. İşte büyük bir ihtimal Paşa ile alakalı videolar atacağım bundan sonra. Yani Paşa ile mevzular konu başlığı. Bu şekilde büyümeye gideceğiz. Beğenmeyi de unutmayın. Daha acemiyiz. Yavaş yavaş tecrübeleneceğiz. Daha güzel videolar sizleri bekliyor olacak. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.